Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu herkes tarafından bilinen ama çok da incelenmeyen bir konu. Selahaddin Eyyubi ve Selahaddin Eyyubi'nin kökeni. Selahaddin Eyyubi niye önemli? Çünkü tarihte önemli bir başarı kazanmış. Özellikle Haçlılara karşı Hıttin Seferi'ydi, şuydu buydu derken tarihte nam salmış önemli bir insan. Şimdi Kürtler tarafından sevilir ve Kürtler tarafından sahiplenilir. Haklılar mı? Haklılar. Türkler tarafından da sahipleniliyor. Onlar da mı haklı? Onlar da. Araplar da sahipleniyor. Şimdi insan diyor ki bunun kökeni ne, ırkı ne? Çok basit. Hepsi. Kürt, Türk, Arap. Üçü de. Niye? Çünkü şu. Selahaddin Eyyubi'nin aslı Revvadi Yemen Arap aşireti. Aslı budur. yedi yüz elli sekiz yılında Azerbaycan bölgesine geliyor. Azerbaycan bölgesinde e, Hezmaniye Kürtleri. Hezmaniye Kürtleriyle karışıyorlar, Kürtleşiyorlar. Ondan sonra da Mısır'a yerleştiriliyorlar. Mısır'da da Türkleşiyorlar. Tabii Mısır'da o zaman Türk devletleri hakim. Tolunoğulları, İşidiler, Memlüklüler, Burci Memlükler, Türk Memlüklüler. Burada da Türkleşiyorlar. Selahaddin Eyyubi'nin e, bakayım abisinin ismi Turan Şah. Kardeşinin ismi Tuğtigin. Tigin prens demek biliyorsunuz. Burada da Türkleşiyorlar. Ya tabi bu beş yüz altı yüz yıllık bir süreç. Bundan dolayısıyla Selahaddin Eyyubi ilk başta Arap aslı, orijinali. Sonra Azerbaycan'da Hezmaniye Kürtleriyle Kürtleşiyorlar. Ondan sonra Mısır'a gelip de Türkleşiyorlar. Burada Türk'te de Kürt'te de istediğini de ama adamın soyu o böyle geliyor. Ve ırk olarak Arap, kültür olarak Türk olarak kalıyor. Kapatılır.